Evet, bugün balık pazarına gittiğimizde çok farklı bir balık, yani bizim için farklı. Alışılagelmiş çeşitlerin dışında bir balıkla karşılaştık. İskorpit balığı. İskorpit balığının besin değerinin oldukça yüksek olduğu, e, zehirli bir balık olmasına rağmen tam tersine hem lezzetli hem de sağlık açısından çok farklı bir balık olduğunu öğrenmiş olduk. Yani bunu nasıl öğrendik? İnternetten yaptığımız araştırmalarla öğrendik. E, şöyle baktığımızda internet üzerinden iskorpit balığı ile ilgili e, balık ve balık ürünleri yüksek besin değeri ve hassas tadı için dünya çapında tüketimi önerilmektedir. İskorpit balığı yüksek miktarda protein, vitamin ve mineral içermektedir. Böylece gerekli besin öğelerinin karşılanmasını sağlamaktadır. Amino asitler proteinlerin temel yapı taşıdır. Dokuların iyileşmesi, büyüme ve gelişme için önemlidir. İskorpit balığının amino asit içeriği en yüksek balıklardan biri olduğu ve yüz gramda yirmi beş nokta iki yüz doksan dokuz miligram amino asit içerdiği bildirilmiştir. Yani iskorpit balığının görünüşe göre korkutucu bir e, görüntüsü var. Ancak e, lezzetinin çok iyi olduğu, vitamin, besin değerinin oldukça yüksek olduğu e, belirtilmiş. Şimdi diğer balık çeşitlerine de bir bakalım isterseniz. İskorpit mi diyor?
Abi o adam da kurşun atar ya.
Baksana.
Oo.
Fışkırtıyor böyle lan.
Nasıl yakıyorsun? Denize de girdiniz.
Kocası da yok ya.
Selam söyle hacı unutmazsan kendine iyi bak.
Unutmam söylerim. Buyurun, buyurun, buyurun.
Somon var, gevrek var, çupra var, lüfer var, çinekop var, barbun var. Çeşitlerimiz mükemmel.
Alabalık değil mi?
Alabalık var. Palamut var, yirmi beş lira. Kış sezonunda yerli balık çeşitleri yerli yani.
Kılçığını almadım.
Olan içinde barbun, levrek, somon, alabalık, istavrit hepsi var.
üç tane veya dört Yok abi. Hiçbir şey konuşmaya inşallah. Valla iki buçuk kilo geldi.
Hamsi yirmi lira.
otuz altı yirmi beş lira olur.
Alabalık yirmi beş.
Alabalık yirmi beş lira.
yirmi beş.
yirmi beş kilo.
Kılçığına kadar alırım abi. Alabalıklar süper. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun.
Bir abla var.
Ötekine fileto mu deniliyor?
Hı hı.